Sayın izleyiciler, Adana Yüreğir ilçesinde Gökçeli köyümüz tüm şehir yasasıyla mahalleye dönüştü. Bu köyümüz daha önce de Karataş ilçesine bağlıydı. Tüm şehir yasasıyla Yüreğir ilçesine bağlı bir mahalleye dönüştü. Bu mahallede de ilk olarak muhtar seçilen ve tarihe geçen Ömer Kaykaç ile röportaj yapıyoruz. Türkiye'de en genç muhtarlardan ikinci, üçüncüsün galiba değil mi muhtarım?
İkinci olması lazım.
Kaç doğumluyuz efendim?
1 Ocak 90, 88 doğumluyum.
1 Ocak 1988 doğumlu.
Evet.
Evet, en genç muhtarlarımızdan bir tanesi sayın izleyiciler Türkiye genelinde. Geçen sayımızda da Türkiye'nin en yaşlı ve en uzun süre muhtarlık yapan arkadaşı yayınlamıştık. Mersin Tarsus Tekke Mahallesi muhtarı, 40 yıllık muhtar, 83 yaşında muhtar seçilmişti. Bu da Türkiye'nin en genç muhtarı sayın izleyiciler. Evet muhtarım, bu gönül mecrasına nasıl atıldık efendim? Bu köy halkı genelde hep bakıyoruz, yaşlı muhtarlar var köylerde.
Doğru. Zaten biz de onun için gelmeye çalıştık. Çünkü baktık kimse hiçbir hizmet yapmıyor köyümüze yıllardır. Biz de dedik en azından gelelim, bir faydamız olsun.
Evet.
Bu iş için geldik ama şu anlık fazla bir şeyini görmedik.
Evet, daha erken, daha şey, büyük tüm şehir yasasıyla belediyeler oturmadı.
Ama daha erken yeni, doğrudur. Belediyeler falan da değişince bekliyoruz şu anda. Birkaç isteklerimiz oldu. Onların da bitmesini bekliyoruz şu anda.
Müracaat ettik mi efendim?
Müracaat edildi şu anda. Bütün isteklerimizi yaptık. Sadece bekliyoruz, yani yapılmasını bekliyoruz.
Evet, sayı numarası aldık mı muhtarım? Sayı.
Sayı numarası falan her şeyimizi aldık.
Sayı.
Toplantılara falan gittiğimiz zaman da dilekçelerimizi verdik.
Evet, çalıştaya katılmıştınız. Gördüm orada, görüşmüştük.
Evet, Ulaşım Çalıştayı'na da katılmıştık.
Orada tanışmıştık sayın izleyiciler. Adana Ulaşım Kent Çalıştayı'na katılmıştı genç arkadaşımız.
Evet.
Daha önceden de tanıdığımız bir neydi abi, Mehmet Metin Gökçe miydi?
Mehmet Emin Gökçe.
Mehmet Emin Gökçe muhtarımızla 2012 yılında tanışmıştık. Beni gördü, çok mutlu oldu. Bu genç arkadaşımızla birlikte gelmişti. Komşu köy değil mi efendim o da?
Yok, o biraz aramızda mesafe var da biz de orada tanışmıştık.
Evet.
Yani orada bayağı kaynaştık.
Evet.
Eskiden de tanıyorduk zaten.
Şeker gibi bir amca yani. Evet.
Evet, çok iyi bir amcamızdır.
İkinci dönem, üçüncü dönem seçildi.
Üçüncü dönemi yapıyor.
Evet, üçüncü dönem seçildi. Efendim bu köyümüzün her ne kadar biz mahalle olsa da bu millete, halka soruyoruz. Köy diyor yani, mahalle demiyor daha.
Tabii hala bizim bile aklımıza köy geçiyor.
Bu Gökçeli Mahallesi'nin altyapısı yapılmış mı muhtarım?
Altyapısı var da bağlantı olarak hiçbir bağlantı yok. Foseptik çukurları falan yapılmadı daha. Sadece var ama boşa akıyor yani.
Altyapı yapıldı. Foseptik çukurları yapılmadı. Boş akıyor.
Yapılmadı. Boşa akıyor. Yani akmıyor bile. Tıkalı şu anda altyapımız.
Tıkalı. Evet. Bunu altyapılar özellikle biz tamamlanmasını istiyoruz. Buradan Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Hüseyin Sözlü'ye bu mahalleye dönüşen köylerimizin altyapılarının öncelikle tamamlanmasını istiyoruz muhtarım.
Biz Askı'da evet. Evet.
Sivrisinekten durulmuyor. Doğru mu efendim?
Özellikle sivrisinek olayı zaten çok büyük şey oluyor.
Evet, sivrisinek, kara sinek çok.
Evet.
Yani yemek yiyeceğiz, kara sinekler geliyor, yemeklerin üstüne konuyor. Yani yeme iştahımızı da kaçırıyor.
Tabii.
Evet. Efendim sinek derken ilaçlamalar kaç günde bir yapılıyor? Yapıldı mı?
Normalde buraya haftada bir geliyordu. Biz bu aralar Büyükşehir 153 alo ihbarı bayağı aradığımız için haftada iki gelmeye başladılar şu anda.
Evet.
Şu anlık yine sinek var ama yani biraz daha etkili olsa daha iyi olur aslında.
Evet. Haftada 3 olursa daha geç kalmayacak gibime geliyor.
Önemli olan sinek değil de lavralar için bir problem. Evet.
Biz hep röportajlarımızda Ceyhan'da Kozan'da ve diğer ilçelerde yapmış olduğumuz Sarıçam'da arkadaşlarımız bu konuya değindi. Bir gün haftada geldiğini söyledi. Biz de başkandan haftada 2 güne çıkartmasını söyledik ve etkili olduk.
Evet.
Bunu daha internete atıyor zaten röportajımızı. Tek Adana'daki yetkililer değil, Türkiye'deki ve dünyadaki ne kadar Türk vatandaşlarımız varsa bu röportajı izleme şansına sahip sayın izleyiciler. Gazetemiz böyle bir hizmet yapıyor muhtarlarımıza. Efendim köy konağımız, muhtarlık odamız var mı?
Yok, muhtarlık odamız yok kesinlikle.
Köy konağımız da mı yok?
Yok, hiçbir şeyimiz yok şu anda.
Düğün salonumuz?
Bir yok köyümüzde mi? Yok, köyümüzde o da yok.
Evet. Düğün salonu yok. Sağlık evimiz var mı efendim?
Sağlık evimiz hiçbir şeyimiz yok. Bizim köyümüzde hiçbir şey bulunmuyor.
Evet sayın izleyiciler, Türkiye genelinde yapmış olduğumuz röportajlarda 2 gün önce yine denk geldik. Hiçbir hizmet yapılmamış sayın izleyiciler.
Evet.
Bundan önceki muhtarlar sadece mühür muhtarlığı yapmış.
Aynen öyle olmuş.
İnşallah bu genç arkadaşımız, Türkiye'nin en genç muhtarı 26 yaşında sayın izleyiciler. İnşallah bu mahalleye dönüşen Gökçeli Mahallesi'nin nakus talihini yenecek diyoruz. Biz de yapılması gereken hizmetler için müracaat etmiş.
İnşallah.
Eğer birkaç ay, 5-6 ay bekleyeceğiz. Otursun bakalım. Yani otursun otursun diyorlar.
E tabii biz de bekliyoruz zaten.
Biz de bakacağız.
Bir sene kadar vaktimiz var.
5-6 ay oturmasını bekleyeceğiz.
Bekliyoruz.
5-6 ayda oturur herhalde değil mi efendim?
Yani en fazla bir sene diyoruz yani. Bir sene içinde bekliyoruz.
Evet. Ondan sonra da eğer hizmetler yapılmaz ise biz o zaman kamuoyunun her sayımızda yayınlayacağız. Yani hizmetler yapılmıyor. Seçimlerde vaatlerde bulundunuz. İşte mahallenizin gelip işte neye eksiği var yapacağız dediler.
Evet.
Doğru mu efendim?
Evet. Yani her şeyi söylediler.
Hep söz verdiler.
Geldiler en son Büyükşehir'den de.
Evet. Hem ilçe belediyesi hem Büyükşehir Belediye Başkanı adayları seçim çalışmalarında hep söz verdiler. Biz bu vermiş olduğu sözlerin yerine getirmesini istiyoruz.
Evet. Evet.
Evet. Efendim arazi yollarımız nasıl? Burası çiftçilikle geçimini temin ediyor.
Bizim sadece köyümüzün içindeki yollar yine iyi değil ama idare eder. Arazi yollarımızın hiçbiri tamamen stabilize bile değil. Toprak yollar. Mesela arka mahallelerden gelen çocuklar, özellikle biz buradan traktör yolluyoruz. Çocukları getiriyoruz okula.
Evet.
Okul burada, arkalarda evler var. Toprak yol. Kışın yağmur yağdığı zaman traktörle getirdiğimiz insanlar oluyor.
Yani traktörle mi getiriyoruz o çocuğu?
Çünkü toprak yol. Çocuklar 7-8 yaşında gelemiyor.
Evet sayın izleyiciler, Sayın Hüseyin Sözlü bu röportajı lütfen izlesin diyoruz.
Çamurun içinde.
Zaten bunu röportajların Adana'yı ilgilendiren röportajların tamamını sitesine atacağız arkadaşlar.
Evet.
Oradan izlesinler. Yani yetkililer izler, ona da bilgi verir.
Yani biz de başkanımızdan gereğini yapılmasını istiyoruz.
Yani
Zaten ulaşım çalışmalarında da hep bunları dosya olarak bildirdik biz.
evet.
Orada da konuşmuştuk.
Ulaşım Çalıştayı'nda yani bu seferler ne zaman başlayacak? Verilmedi. Gerçi burası Karataş Adana arasında bağlantı yolu üzerinde kurulmuş bir şanslıyız.
Bağlantı yolu şimdi evet.
Servis var değil mi Karataş'a? Karataş Adana belediye otobüsü.
Yok, belediye otobüsü olarak mı? Yok, Karataş'ı yok.
Koyun efendim yani Karahisarlı'ya koydular da hat sefer buraya neden koymadılar?
Gökçeli son. Beyköy var. Evet.
Burada var, belediye var.
Burada var da Karataş'a yok.
Köyde var, Karataş'a yok.
Evet, Karataş'a yok.
Evet.
Çünkü bir de köyde olduğu zaman 1 saat 40 dakikada geliyor.
İyi, buraya varsan güzel muhtarım. Evet.
Yani biz de buradan Adana'ya gidiş geliş bir insana 10 milyona mal oluyor. Zaten köyün bir geçim kaynağı yok.
Evet.
Onun için 1 saat 40 dakika beklemek zorunda kalıyorlar.
Evet.
Ya 1 saat 40 dakikada da kimsenin bekleme zorunluluğu yok yani sonuçta burada. Bir iki otobüs daha gelse en azından 40 dakikaya yarım saate düşürülse.
Ya yarım saatte en azından yarım saatte inmesini istiyoruz. Evet. Güzel bir konuya değindi.
Evet, zaten Karataş'a bağlandığı zaman özellikle evet.
Evet. Bir, bayağı yol var güzergahında. Buraya Solaklı var, Doğan Kent var.
Evet.
Doğru mu efendim?
Ya mesela örneğin Solaklı'ya gelen otobüs buraya da dönebilir. Arada 5 kilometre bir mesafe var.
Evet.
Buraya döndüğü zaman otomatikman iki otobüs olacak.
Evet.
Çok çok o otobüs 10 kilometre fazla yol yapmış olacak.
Doğru. Vatandaşımız ulaşım sorunu çözülmüş olacak.
Evet, 1 saat 40 dakika çok zor oluyor yani millet için beklemek için.
Evet. Efendim, bu mahallemize yapılmasını istediğiniz ilk hizmet ne?
Yani en başta yapılması gereken yollarımızın yapılması.
Evet.
Yollarımızdan sonra yani camimizin, okulumuzun durumu çok kötü. Ve özellikle çocuklara bir oyun sahası. Çünkü
Evet, onu soracaktım. Çocuk parkı muhakkak yapılmalı diyoruz.
hiç çocuk parkı ve oyun sahası yok. Bir de okulumuz asfaltın üstünde. Çocukları okulun içinde oynatamıyoruz.
Evet.
Asfalt var yanında. Okul 2.30'da kapandığı zaman çocuklar evden oturuyor. Adana olarak mesafemiz uzun. Hepsinin gariban bir halkı olduğu için de bir çocuk sahası olsa köyümüzde.
Evet. Ya köylerimizin tamamı zaten kendi yağıyla kavruluyor.
Yani tüm sosyal faaliyetlerden
Hiç de yine idarecilere, yöneticilere bir serzenişte bulunmuyor. Doğru mu efendim?
bunun için dilekçeler verdik, bekliyoruz. Çünkü çocuk köyün
Vatanını, milletini en çok seven insanlar köylerde yaşıyor arkadaşlar.
evet.
Ha, şehirlerde de yaşıyordu. Vatanı, milletini seviyordur ama köylümüz daha bir başka seviyor. Değil mi efendim?
E tabii. Yani çocuklarımızın burada hiçbir sosyal faaliyetle ilgili yapacağı hiçbir şey yok yani.
Onun için biz Yüreğir Belediye Başkanı veya Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü'den bu çocuk parkı projesi başlatmasını istiyoruz.
Evet. Çocuk parkı ve bir top sahası olarak. Evet.
Tarihe geçsin mi? Geçsin efendim. Yani Manisa'nın mesela Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün orada çocuk parkı projesi başlattı seçimlerden önce.
Evet.
Artı bütün camilerin bakım onarımını, ışıklandırmasını yaptı, çevre düzenlemesini yaptı. Öyle kazandı yani. Yoksa mümkünatı yok, kazanma imkanı yoktu arkadaşlar.
E, tabii orası öyle. Çünkü bizim köyde az bir oy da yok.
Evet, hizmet yaparsan.
180-190 tane oy çıkıyor. Buraya gelip söz veriyorlarsa yani biz de arkalarından duracaklar.
Evet.
Eminiz, güveniyoruz.
Evet, evet sayın izleyiciler, genç muhtarımızın gözleri ışıldıyor. İnşallah bu hizmetlerin tamamı kendisine nasip olacak diyoruz.
İnşallah.
Çünkü bu Gökçeli köyümüz hizmette unutulan bir köydü. Mahalleye dönüştü. Artık hizmet bekliyor yetkililerden.
Mahalleye döndü.
Biz de bu hizmetin yapılması için gazetemizde hem yapılan hizmetleri yayınlayacağız hem de yapılması gerekenleri de yapılana kadar yayınlayacağız efendim.
İnşallah yani yapılmasını da bekliyoruz.
Eklemek istediğimiz bir şey var mı muhtarım?
Şu anlık yok yani. Bu isteklerimizin yerine getirilmesini istiyoruz.
Evet.
Başka da bir şeyimiz yok yani burada.
Evet, teşekkür ediyorum muhtarım. Türkiye'de Muhtarlar Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.